Herkese selam insanlar. Bugün sizlerle birlikte 2020'nin son günlerindeyiz biliyorsunuz ki. Bir iki gün sonra 2021 yılına gireceğiz ve 2020 Brawl Stars'ta neler olmuş, bu zamana kadar abi 12 ay boyunca neler gelmiş, bugün buna bakacağız. Gerçekten mükemmel bir video olacağını düşünüyorum. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu videoyu en az bir 1000 like gelirse çok sevinirim. 2020'nin son like'larını izleyeceksiniz ve 2020'nin son videosu olabilir bu belki de. Neyse, hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir de videomuza geçmeden önce sizlere çok güzel bir haberim var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yakında TitanTube isimli uygulamamız çıkıyor. Mesajlaşma, oyun oynama ve video izleme platformu. 25.000 abone özel videosunda hepinizin linkini vereceğim. Ama çok fazla merak eden arkadaşlarımız olduğu için Titan Oyuncu'ya da Instagram hesabından paylaştım birkaç tane uygulama içindeki görüntüleri. Uygulamada arkadaşlar 150'den fazla oyun var. Birkaç tane oyunun SS'ini hikaye olarak paylaştım. Fakat daha detaylı videoda anlatım bir şekilde izlemek istiyorsanız akşam arkadaşlar topluluk atacağım. Birkaç tane YouTuber arkadaşıma partnerlik görevi verdim. Onlar sneak peek videoları çekecekler TitanTube'a. Yani aslında böyle bir şey yapmayacaktım ama merak eden arkadaşlarımız olduğu için artık bu şekilde sneak peek videolarını izleyebileceksiniz. Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Çıkana kadar bu şekilde YouTube'a #TitanTube etiketiyle bu şekilde videoları izleyebilirsiniz. Neyse, o zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bakalım Brawl Stars 2020 tarihinde neler olmuş. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bu arada bu videoyu da Vozi'den izliyoruz. Normalde arkadaşlar ben kendim yapacaktım bunu fakat Vozi videosunu yapmış. Vozi'yi de zaten kanallar kısmında biliyorsunuzdur. Gidip orijinal videosunu izleyebilirsiniz.
Hello and welcome to Brawl Talk. We have a brand new environment, a new brawler, skins, and so much more coming at you.
Bakalım abi tüm Brawl Talk'lara bakacağız. Neler gelmiş neler gitmiş. Evet, bu geçen sene, tam bu sene önce Ocak'ta yayınlanan Brawl Talk.
It is an arcade, and clearly this is most likely where 8-Bit is from.
Evet, Daryl'ın eski halini görüyorsunuz. Daryl, Crow'un da eski hali var abi.
Have you guessed? It is.
Ya, bayağı eski ve Mr.
Coming in this update, we have a new brawler.
P'nin ilk geldiği güncelleme atışları çok değişik gördüğünüz gibi. Biraz yavaş gibi.
His name
Mr. P o zamanlar bayağı güçlüydü ilk geldiği zamanlar abi.
coming in this update. Mr. P will come with a skin called Laser P.
Evet, bu arada oyun eskiden beri oynanlar varsa, bu güncellemeden beri oynayanlar varsa yorumlar kısmına gelebilir arkadaşlar.
Now arcade Realm skin Tara.
Bakalım, evet Virüs 8 bunlar geri gelecek sanırım.
Virus. In addition, keep an eye out on Valentine's Day.
Heroin Bibi vardı abi ve evet Aşk Meleği Piper.
Very special skin coming this update will be Koala Nita.
Bunlar Ocak ayında gelen güncelleme. Koala Nita. Onun haricinde yeni oyun modu var abi. Oo, sıcak bölge abi, sıcak bölge oğlum bayağı eskiymiş lan aslında. Ben yeni bir şey sanıyorum ama bayağı eskimiş sıcak bölge ve değişik biraz.
Gadgets are a unique ability that are coming to every brawler in the game.
Evet, Mart, Şubat'ta güncelleme yayınlanmamış sanırım.
You can only use them a limited number of times per match, and then you're out.
Mart'ta arkadaşlar Jackie gelmiş. Bakalım bayağı, evet Max. Ha doğru, Max vardı.
That's right, Jackie is a new super rare brawler coming in the update.
Jackie abi gördüğünüz gibi süper ender ve o zamandan beri ne süper ender ne ender.
We have a Daryl rework, Daryl, two new star skins.
Yeni Daryl remodeli var. Maskot Daryl. Aynen bayağı güzel.
We have College M and Penny.
Onun haricinde College Ems. Bu bende var. Ve Dark Penny PSG şeyi aynen.
Let's not forget Set. You can get
Futbol aksesuarların geldiği güncelleme bu arada arkadaşlar.
We test the layout at the challenge.
Aksesuarlar ilk defa bu güncelleme geliyordu yanlış hatırlamıyorsam ve futbol mücadelesi kazanana PSG şeyi veriyorlardı.
Only withdraw or tickets will no longer drop in boxes or be in the shop.
Onun haricinde
We're going to remove them in the next And we have some changes
Aksesuarlardan bahsediyor ama bu güncellemede aksesuarlar geliyordu.
So if you've ever been in a match where one player's trophies seem to be too low, well, that makes you an underdog.
Evet, Jacky abi. Yani Jacky'yi kutulardan ve dükkandan bulabileceksiniz herhalde.
If you're an underdog in a match, that means you'll lose fewer trophies if you don't win.
Evet, bakalım abi. Ha, bu yeni mapleri gösteriyor. Tamam, şimdi anladım.
But if you win, you gain a lot.
O zaman arkadaşlar futbol teması, yani savaş topuna yeni tema gelmişti.
But that's not all.
Evet, o 2 ayda bir güncelleme getiriyorlar. Brawl Pass olmayan zamanlarda arkadaşlar yine 2 ayda bir güncelleme geliyordu. Fakat bu şekilde işte Sprout'ta bir ay, bir sonraki ayda.
All right, let's talk about Brawl Pass.
Evet, Mayıs güncellemesine bakalım.
Now, tokens will go to a track where you can see the rewards laid out ahead of you.
Mayıs mı lan bu? Oo, sezon 1 Brawl Pass'in geldiği güncelleme.
We're taking gems out of boxes, and now they'll be guaranteed drops on that track.
Vay be, 10 elmas.
And the first will be called Tara Bazaar.
Tera'nın pazarı arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brawl Pass'in geldiği güncelleme bayağı güzel.
Talk about the new brawler.
Brawl Pass eskimiş aslında ha.
All right, let's talk about skins.
Vay be.
We have Rogue Mortis, then we have God Rico, Tropical Sprout, Barbarian Tick.
Evet. Rogue Mortis. Muhafız Rico, Tropical Sprout ve bedava kostüm.
Pins are coming to Brawl Stars.
Barbar Karbul.
Pins are emojis that you can collect chat.
Evet, emojiler yeni gelmiş. Ve arkadaşlar ben şöyle bir şey tespit ettim. Emojiler geldikten sonraki bütün güncellemelere emojiler hakkında bir şey gelmiş. Saf ve altın gümüş kostümler geldi. Bütün güncellemeler sonraki de saf ve altın gümüş kostümler gelmiş.
Summer of Monsters!
Birazdan göreceksiniz bak.
Got a brand new chromatic brawler for you called Surge, and he may be one of the most brawlers.
Mapmaker da aynı şekilde. Mapmaker geldikten sonraki bütün güncellemelerde değiştirmişler ve Surge. Evet, Brawl Stars'ın gizemlerinin başladığı dönemler.
And those exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Surge geldikten sonra Brawl Stars gizemleri başlamış, hatırlıyorsunuz ki. Super Ranger Brock, Mega Paladin Surge ve sezon 2.
2 Summer of Monsters is starting on July 6th and will last Coming in this update, we've got True Silver and True Skin.
Evet. 10 hafta yaz güncellemesi. Yani WKBR'de de o sıralar başlamıştı. Brawl Stars'ın bak bundan sonra full altın gümüş kostümler eklenecek.
We have Mega Beetle Bee, King Crab Tick, and fighting those monsters is Streetwear Max, a new game mode.
Mega Beetle Bee, King Crab ve Steve Max. Evet. Yani cidden abi kanalın patlama dönemi bu dönemlerdeydi diye hatırlıyorum ben.
Presents you Super City Rampage. Coming in this update, we're testing a new object on the map called And we've got more pins, and pins will be available
Halatlı çipler gelmişti abi, gördüğünüz gibi yeni mapler. Evet, emojileri geliştirmişler gördüğünüz gibi. Artık maçlarda kullanabiliyorsunuz emojileri.
And also the trophy road got extended up to 50,000.
Ve yeni map Süper Şehir mapleri. Evet, kupa yolunu uzatmışlardı o zamanlar arkadaşlar.
Crow and White Crow are getting a remodel.
Ve Crowley modeli, beyaz Crowley modeli baya güzel. Bu da arkadaşlar yeni ikinci aksesuarlar aynen. 10 hafta 10 aksesuar. Yaz tatilinde 10 tane aksesuar yayınlanmıştı. Yani bak ta yaz tatilinde başlamışlar. Şu anda bile arkadaşlar ikinci aksesuarlar olmayan bir sürü karakter var.
Season is going to be all about a Seasons to the new Colette.
Eylül güncellemesinde neler gelmiş?
Colette is a cashier in the gift shop.
Colette Star Park güncellemesi.
Sandy is the newest skin
Sugar Crush Sandy. Yine Brawl Stars'ın gizemli dönemleri.
And Bamboo Gems.
VKBR'nin kapandığı dönemler.
Finally, Spike will be getting a mask that changes every time.
Yani ses çıkarma dönemler. Ve maskeli El Primo mu o ne lan?
Beginning of the pass and at the end, Colette, which is Trixie Colette.
Evet, Poco Star ve Trix Colette. Gördüğünüz gibi.
Lunar Sprout,
Bence en iyi güncelleme arkadaşlar yaz tatili güncellemesi de kostümler çok iyi.
as well as Star Park Team tutorial.
Evet, bu da Star Park güncellemesi olduğu için birazcık enteresan bir güncelleme.
Off bots and friendly enemies. Also, we are getting a free package in the Brawl Pass.
Gördüğünüz gibi Brawl Pass'imizi görüyorsunuz.
Plus a new match and
Yeni kazanma ekranı, bot kapatma özelliği ve Ekim güncellemesine geldik.
We have a new environment called
Evet, korku güncellemesi, maskottan anlıyorsunuz zaten.
Also the newest brawler
Amber var abi. Amber'ın gelmiş olduğu güncelleme.
and she's all about fire.
Aynen. Büyük güzel bir güncellemeydi. Evet.
We are getting Underworld Bow, and as
Underworld Bo. Bayağı 10 tane Brawl Talk'a baktık herhalde abi. Bayağı Brawl Talk dolu video.
5 new True Silver and 5 new True Gold Skins for Barley, Poco, Mortis, and Frank.
Evet, yine altın ve gümüş kostümler geliştirmişlerdi. Bu arada şeyin geldi güncelleme Map Maker mı?
Also getting her first skin.
Brawl'ın Rose arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
The fog model is getting some new animations. Also coming in this update, we've got our Brawler Challenge.
Gördüğünüz gibi Brawl'ın Challenge de gelmişti ve bu güncellemede arkadaşlar biliyorsunuz ki çift hesaplaşma challenge gelecek 2021'de.
Unlock this awesome skin anyone else in the world. Just all these players actually buy exclusive offers.
Şu an daha gelmedi. Challenge kodumuz var. Evet, gayet güzel.
Certain maps will have teleporters launch you across the map.
Onun haricinde ışınlayıcılar gelmiş ve Map Maker'da bu güncelleme gelmiş hatırlıyorsunuz ki. Ya son yapılan bütün Brawl Talk'lara neredeyse tepki çektik zaten ama bundan sonra tepki yayını yapmayacağım muhtemelen arkadaşlar.
Also, shift his Besides that, we also releasing 10 new gadgets in the weeks following the update.
Tepki yayını haricinde daha güzel bir şey yapacağım ve Map Maker gördüğünüz gibi. Map Maker ya, bu Amber'ın geldiği güncellemenin asıl olayı Map Maker bence.
Brawl Pass Season 4 is called Holiday Getaway.
Ve son güncelleme, evet, Lou bundan önce gelen güncellememiz arkadaşlar.
Chromatic Brawler Lou is the newest brawler.
Gördüğünüz gibi Lou kış teması güncellemesi yani.
We are getting Bellhop Mike.
Aslında bu da gizemli bir güncelleme çünkü WKBL yayınları geri yaptığı için son gelen 3 güncelleme gizemli güncellemiş, onu fark ettim arkadaşlar.
We've got an exclusive skin for we have Sally Nani, Choco Piper, Now you can submit your maps for the awards.
Evet, yine Map Maker hakkında gelişmeler var.
Coming in this update with the map maker, we will have two new slots.
Ve dediğim gibi saf gümüş kostümler falan onlar var mı bilmiyorum.
The first is a slot, and the second will be the daily winner that got the very best ratings.
Evet, Map Maker hakkında yine gelişmeler var abi. Emojiler hakkında falan filan. Hareketli emojiler hangi güncellemede gelmiş hatırlamıyorum.
We have 13 free gifts and one of the brawlers is free.
Evet. Gördüğünüz gibi Aralık yani son güncellememiz.
Newest brawler, Byron.
Bu da abi ücretsiz.
He is a sinister salesman.
Byron.
In this update, we're going to have Snowman Tick, Holiday Party Frank, and community-made skin, Nutcracker.
Byron da var ha, bende güzel güzel karakter ama buff getirilmesi gerekiyor bence. Holiday Party Frank diyor. Yani bu da yılbaşı, tam bir yılbaşı güncellemesi.
And there will also be a new batch of silver and two gold skins Daryl, Bo, Jessie, Tara, and last but not least, Tick.
Aa, bir sezonda iki Brawl Talk olduğu için birazcık garip geldi, evet. Çünkü iki tane kış teması olduğu için abi.
Coming in January, for the first time, we've got a duo showdown challenge.
Altın ve gümüş kostümler.
And if you're not getting Brawl it's available in the shop.
Gördüğünüz gibi çift hesaplaşma mücadelesi, kazanana 30 elmaslık bol kostüm hediye edecekler.
Introducing a blue star, which will prevent ties from happening.
Ve evet, ödül avı modunda değişikliklerimiz var.
And Siege's environment is now going to be Pam's Scrapyard.
Yeni soygun haritamız, yeni emojiler, hareketli emojiler.
8 animated pins for brawlers Present Plunder is back.
Ve evet, Pleasant Plunder yani hediye alanı.
We made our second brawler free. His name is Edgar, and he is epic. We wish you a happy holidays.
Ücretsiz karakter ve evet, size mutlu bir Brawl Days şey yaparız.
Thanks for giving us an amazing year with Brawl Stars. Be sure to subscribe and
Brawl Stars harika bir yıl verdiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Yani kısacası cidden bayağı güzel bir Brawl Talk, yani bayağı güzel bir yıl olduğunu düşünüyorum. Tabii eksikleri olsa da arkadaşlar umarım 2021 yılında daha güzel bir yıl geçiririz. Şahsen 2020 yılı benim için çok güzel bir yıl olduğunu düşünüyorum. Her neyse, yanına çıkan videoları tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. 2020'de görüşmek üzere ve bay bay.